Şimdi Atatürk'ün eğer e, bugünkü liderlerimiz, bugünkü siyasiler Atatürk'ün izini takip ediyorlarsa o zaman Atatürk'ün sadece hani öv, övgüyle bahsetmek değil, onların ortaya koyduğu icraatları da bir şekilde taçlandırmaları gerekiyor. Şimdi bu noktada ben birkaç örnek vereceğim. Ondan sonra en son e, Yeni Şafak'ın o e, manşetinden bahsedeceğim.
Tabii ki.
Mesela en basitinden Atatürk meşruiyetini Türk milletinden aldı. Ve bunun için de Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmamasına rağmen, yani Cumhuriyet daha sonradan ilan edildi biliyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi önce kuruldu ve yetkisini de o Millet Meclisi'nden aldı. Millet iradesinden aldı. Yani okyanus ötesinden, o dönemin süper gücü olarak ifade edilen İngilizlerden, şuradan buradan icazet alarak bir devlet kurmadı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Meşruiyetini milletten aldı. Ve böyle bir arayışta da olmadı. Brüksel'den, okyanus ötesinden meşruiyet arayışında olmadı. Başka? Atatürk milli ekonomik hamleler yaptı. Gerçekten milli ekonomik hamleler yaptı. Fabrikalar kurdu. Hani diyor ya, yani on beş yılda çok kısa zamanda çok işler başardık. on beş yılda efendim birçok fabrikayı, o devasa tesisleri Türk milletine kazandırdı. Şimdi bugün ise, bugün siyasi anlayışlar ise o, onları sata sata ekonomiyi bir noktaya getirmeye çalışıyorlar. Atatürk kurdu o zor şartlarda, o savaş sonrası şartlarda. Bugün ise ayakta durabilmek için onları satmakla meşguller. Şimdi Atatürk özelleştirmedi. Atatürk Fransızın şunu bunun elindeki demir yollarını da aldı. Kömür efendim madenlerini de aldı. Hepsini millileştirdi. Ve bunları millete ikram etti. Millete buradan e, pay verdi. Şimdi bakıyoruz, sanayi hamlesini de bu şekilde milli olarak ortaya koydu. Yani özelleştirme değil. Atatürk efendim özelleştirilen her şeyi geri aldı. Osmanlı zamanında verilen her şeyi geri aldı. Başka yenilerini de ortaya koydu. Atatürk yabancılardan bir kuruş borç almadı. Milli bir finans politikasıyla, milli bir ekonomik anlayışla beraber hareket ederek, borçlanmadan, hatta borçları ödeyerek bir ekonomik sistem ortaya koydu. Atatürk emperyalizmle mücadele etti. Emperyalizm safında komşu ülkelere karşı bir mücadele ortaya koymadı. Bakın bugün siyasetle, siyasi anlayışlarla Atatürk'ün siyaset anlayışı, dış politika anlayışını e, mukayese ediyoruz. Eğer Atatürk'ten övgüyle bahsediyorsak, Atatürk'ün efendim biz izini takip ettiğimizi söylüyorsak, o zaman Atatürk'ün duruşunu da, tavrını da, ilkelerini de ortaya koymamız gerekiyor. Mesela devletçilik ilkesi, ne kadar devletçilik ilkesini ortaya koyabiliyoruz? Her şeyi özelleştiriyoruz. E, ve Atatürk bakın motoru da dahil Atatürk uçak üretti.
Kayseri Uçak Fabrikası'nda uçak üretti. Şimdi bir uçaktan bahsediyoruz. Motorunu Hakan Fidan'dan öğreniyoruz ki Amerika K A S A yaptırımlarından dolayı vermediği için üretemiyormuşuz. Dolayısıyla e, hani o zaman her şeyini sen üreteceksin. Her şeyini sen ortaya koyacaksın. Bağımlı olmayacaksın bu tür stratejik sektörlerde. Atatürk tarımda ülkeyi, bakın kara sabanla başlayan bir tarım ardından sanayileşen, devleşen, şirketleşen, evet, kamu kuruluşlarının kurulduğu, değil mi efendim, bir e, sisteme dönüştürdü.
Tabii. Bankacılık sistemini tematikleştirdi işte İş Bankası'yla, Ziraat Bankası'yla, yani her alana.
Evet. Tarımda Türkiye'yi kimseye bağlı olmadan ayakta durabilen yedi ülkeden biri haline getirdi. Kendi kendine yetebilen. Bugün ise biz buğday ithal ediyoruz. Atatürk'ten övgüyle bahsedeceksek tarımda ithalatı engelleyip öncelikle tarımda üretimi teşvik etmemiz lazım. Başka? Atatürk kuvvetler ayrılığını getirdi bu ülkeye. Demokrasiyi getirdi. Kuvvetler ayrılığı demokrasi demektir. Kuvvetler ayrılığı olmadan demokrasi olmaz. Cumhuriyet olmaz. Atatürk tek adama zaten tek adam mantığına karşıydı zaten. Millet iradesine, milletten efendim icazet alan bir anlayışa sahipti. E şimdi bakıyoruz siyasilerimiz bütün kuvvetleri kendi elinde tut, toplama gayreti içerisindeler. Bu Atatürk'ün mantığında yoktu. Yine Atatürk, yani birçok örnek sayabiliriz ama Atatürk Lozan'ı ortaya koydu.
Tabii ki.
Lozan'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapusunu aldı. Türk milletinin tapusunu aldı. Milleti orada bütün dünyayı kabul ettirdi. Bugün Lozan'ı delik deşik yapıyorlar. Bugün Türk milleti tanımını, Türklük tanımını tartışmaya açıyorlar.
Anladım.
Dolayısıyla biz Atatürk'ün izinden gideceksek Atatürk'ün duruşunu ortaya koymamız lazım. Bir cümlede Yeni Şafak'la ilgili söyleyeceğim.
Son cümle olursa, evet Sayın Hasan Ünal'a dönmek istiyorum.
Şimdi söylediği bazı şeyler, bazı maddeler doğru Yeni Şafak'ın ama bunu hangi sistemle yapacaksınız?
Ya beni burada hani temelde ilgilendiren şu ya, bir ekonomi kötü gidiyor diyor, bunları yaparsak toparlar diyor.
Yani o şey görsel, şimdi görsel var mı? Orada bir şey söyleyeceğim.
Tekrar tekrar verelim hızlıca, bir cümlede alalım Sayın Çabaz'dan, sonra Sayın Hasan Ünal hocamıza dönelim.
Evet. Hasan Hocam'ın da hakkına girmek istemiyorum. Değerli fikirleri var.
Evet, hızlıca verelim Yeni Şafak görselini. Murat Bey oradan bir cümle hatırlayacak.
Yani orada mesela Ö T V'yi ne diyor?
Evet. Evet.
Akaryakıtta Ö T V sıfırlansın, K D V düşürülsün. E sen şimdi bunu hangi projeyle yapmayı düşünüyorsun?
Anladım.
Efendim faiz gelirinden yüzde otuz. Şimdi faize, faiz, faiz yüksek faizle dışarıdan sermaye getirmeye çalışıyor şu anki Mehmet Şimşek hükümeti. Bunu hangi mantıkla yapabileceksin? Yapabilecek misin? Yani Asya ülkelerinde ek gümrük tarifesi. Sen şu anda üreten bir ülke değilsin ki. Tam manası üretemiyorsun. Nasıl ek gümrük vergisi koyacaksın?
Onu herhalde Trump'tan model aldılar.
Yani yani şimdi bir şey ortaya koyuyorlar ama bunun bir modeli yok, bir çözümü yok. O yüzden ben öncelikle Profesör Doktor Haydar Baş ve Milli Ekonomi modelini tekrar okumalarını e, tavsiye ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Ee, Sayın Hasan Ünal Hocam, e, şimdi Murat Çabaz'ın aslında hani biraz içine girdi. Yani Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hani sizin de ilk e, dakikalarda paylaştığınız, yani emperyalist karşıtı duruşunu biz ekonomide de görüyoruz. Tam bağımsız Türkiye anlayışı çerçevesinde ortaya koyduğunu. Buradan yola çıkalım. Şu anki iktidarın ekonomiyi sürekli hani savunma sanayi üzerinden yerlere göklere sığdıramadığı bir model olarak ortaya koydu ya da bir tablo olarak ortaya koyduğunu görüyoruz. Durum gerçekten de yani nedir sizin baktığınız açıdan?
Şimdi e, Türkiye'nin e, milli mücadele yıllarında toplu iğne üretemez olduğu doğrudur. E, masa yapamaz bir ülke olduğu doğrudur. E, Ermenilerin e, kitlesel olarak e, ülkede ülkeyi tehcir edilmelerinden, daha doğrusu yer değiştirmelerinden dolayı ülke içinde, Osmanlı toprakları içerisinde e, nalbant bulunamadığı birçok hatıratlarda geçer. Yani bunlar doğru. Ama şunu deni, şu denilmek isteniyorsa, yani kimse bu ülkeye bir çivi çakmadı, işte biz yirmi küsur sene önce geldik, hepsini yapıyoruz. Yok böyle bir şey. Şimdi e, az önce e, arkadaşımız Murat e, Çabas arkadaşımız gayet güzel izah etti.
Evet.
Yani Atatürk döneminde özellikle Lozan Antlaşması'nın istisnai e, yılları beş yıl civarında tamamlandıktan sonra muazzam bir kalkınma hamlesi var. Ondan önce de başlıyor. Hem aydınlanma var, milli eğitim bütçesine yapılan e, kaydırmalarla, Sağlık Bakanlığı bütçesine yapılan kaydırmalarla toplumun doğru dürüst e, yani sağlık sistemi, çünkü Atatürk cephelerde sürekli görüyor ve diyor ki e, bu millet çok diyor zor durumda, hasta, çelimsiz, perişan. Bunların tespit edilmesi lazım, çocukların aşılanması lazım. Hatta nüfusumuzun çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde artırılması lazım. Bunların hepsi için kaynak lazım. Bunlara kaynaklar ayrılıyor. Sonra sanayiye ve madenciliğe kaynaklar ayrılıyor. Türkiye'nin madencilik haritası o dönemde çıkıyor vesaire. Yani bin dokuz yüz otuz dokuza İkinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde Türkiye Kuvayi Milliye yıllarına göre mukayese edildiğinde e, yani tanınmaz hale geliyor. Muazzam ilerlemiş bir devlet haline geliyor. Bunun şakası makası yok. Eğitimde her alanda da e, olmak üzere. Şimdi ikincisi Türkiye'nin
Bir, bir de hocam bir ilave yapmak istiyorum da. Hocam e, bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük bir buhran yıllarında bunlar yapılıyor.
tabii tabii buhrana rağmen yapılıyor.
Evet.
Buhran yıllarında e, Avrupa çok perişan oluyor. Yani birbirlerini yiyorlar. Nazizmin yükselişi buhrandan dolayıdır. E, ondan sonraki yıllarda özellikle Amerikan ekonomisinin toparlayamaması, bir savaşa ihtiyaç duyar hale gelmeleri vesaire hep o buhranla doğrudan alakalıdır. Şimdi e, gelelim bin dokuz yüz kırk beş ellilerden itibaren. Şimdi ellilerden itibaren Türkiye'deki sanayi hamlesinin gerilediği doğrudur.
Yani o alanda Demokrat Parti yapılması gerekenleri ihmal etmiştir. Kendileri de belli bir süre sonra bunu fark etmişlerdir. Ama bin dokuz yüz altmış dörtten sonra mesela Türkiye Sovyetler Birliği ile yakınlaştığı dönemlerde Soğuk Savaş'a rağmen san-, sanayileşme konusunda muazzam adımlar atmıştır yine. Yani düşünün, bütün demir çeliklerin büyük bir kısmı, alüminyum fabrikaları, petrokimya tesisleri, kimya fabrikaları, kağıt fabrikaları, rafineriler vesaire, bunların hepsi Sovyetler Birliği ile işbirliği halinde yapılmış. Bunlar İnönü'nün kafasından çıkmış altmış dörtte başbakanken. Çok ilginçtir. altmış beşte bunları Sovyetler Birliği ile birlikte e, uygulamaya koyan da o zamanki Türkiye solunun Morrison Süleyman diye eleştirdiği Süleyman Demirel olmuştur. Şimdi e, böyle bir Türkiye'den bahsediyoruz.